Nolan da suikastçı listesinin altlarında kalmış olmasına rağmen diğerlerinin yasaklanmasından dolayı idare eder bir tercih olarak gözümüze çarpacak S2G tarafından. Ne diyorsun Murano?
Harika. Şu an <laughs> bazı sorunlar var. Konuşamıyorum.
Anladım canım. Ama Nolan herhalde yani baktığımız zaman diğerlerinden sonra geri kalan tercih olduğu için alındı. Harit'i çok muhtemel görmüyorduk ama o araya girmiş oluyor.
Burada güzel bir kaplumbağa savaşı izleyeceğiz. Rotasyonları güzel attı S2G tarafı ama işte Beşiktaş tarafında Inception 3 seviyede kaldı. AY'ye 4 seviye olamadı. Yani bu kaplumbağa tamamen S2G eSpor'a ait.
Ya böyle oynaması lazım. Yani bunu bekliyordum ben zaten Beşiktaş'tan. Hiç gereği yok. Şu dakikalarda savaşmanın hiçbir mantığı yok Beşiktaş için.
Ultisiyle birlikte de son olarak Sigibum'a dürtme hasarını verdi. Geri doğru uzaklaştı Pago. Inception gibi şu anda altın koridor oyuncusunun yanında Pago Britanya görürse ışınlanması üzerine doğru atlar mı? Duvarına attı. Burada iyi bir duvar gelmiyor onun adına.
Direkt çıktı.
İlk kan orta koridordan geliyor.
Aa!
İlk kan burada Aya'ya oldu.
Ne oldu?
Kaplumbağa öncesi bir de üstüne de mor güçlendirmesini alırlarsa işler değişebilir.
Nasıl ölmüş?
Böceğini kestiler, ardından sonra onu kesmiş olabilirler derken Pago mükemmel komboladı burada.
Oo! Oo!
Begin'le birlikte skor gelecek mi?
Of!
Geri doğru tekrardan Tigre'ye çekti ve skor Pago'da kaldı.
Bir de üzerine mor.
Duvarın da mükemmel ördü ama Britanya'ya burada Nolan devam etmeyecek. Hızlıca kaplumbağasını geri doğru ilerleyecekler ve 2-0 dakika 4. Inception tabii ki burada ışınlanmasıyla beraber diyecektim ama ışınlanması yok.
Yine mi mor?
Pozisyon arıyor. Üzerlerine doğru atılabilir. Mor güçlendirmesini vermiyorlar burada. Seniti son anda pençesini atıp aldı. Inception'dan ulti denemesi. Başarı gelecek mi? Begin'in canı az burada. Geri doğru hızlıca uzaklaşırken Lunar'ın da arada kaldığını gördük. Kasuye arkadan hasarını verdi.
Sonunda skor geldi.
Pago'nun canı az. Pago geri doğru çıkmaya çalışırken de Sigmund'un hala yetenekleri var ama manasal sorunları var. Burada geri doğru çıkacak. Kaplumbağa hala canlı. Julian çalıda beklerken Pago bunun görüşünü verdi. Şeniti geri çıkabilecek mi? Pago çıkışını kapattı. O ultisi işlemedi ama yine de Pago şu anda mor güçlendirmenin etrafında dönmeye devam ediyor. Seniti geldi. Edit. Mükemmel atıldı içeri doğru. Burada Julian düşürürken Tigreal'den bir de ulti geldi. Inception'ın başı dertte geri doğru aldı Chapo.
Pago'yu düşürdüler ama ne uğruna?
Taşlaştırmasıyla beraber Grock skorunu aldı ama devamında neler olacak? Ejderha formundayken havadan eriyordu az kalsın. Burada T2 alamayacaklar ama alt koridorda minyon dalgası var. Lord öncesinde belki zorlanabilir. Orta koridordan da minyon dalgası geliyor. İki tane T2 alınabilir şu anda. Orada artık 3 saniye var. Geliştirilmemiş Lord Şafak Vadisi'nin işini yapıyor. Yani burada Lord'u direkt indirecekler.
Yavaşlatamadı oyunu Beşiktaş. Yani öyle bir baskı kurdu ki S2G. Maçın özellikle böyle ilk 2 dakikası sakin geçti ama sonra şey yapmaya başladılar. Beşiktaş'ı öyle bir rahatsız etmeye başladılar ki Beşiktaş taşıyıcıları hem Britanya hem III ikisi de kule altında minyon alamaz duruma geldiler. Öyle bir baskı yediler. Yalnız alttaki minyonlarla beraber bir kule açılacak.
O Lunar atıldı, atıldı.
Lunar!
Inception tuttu. Inception'ın başı dertte burada kule altına doğru muazzam götürdü.
Tigreal.
Sonunda düştü. Pago kafasıyla beraber Shinichi'yi güzel dürttü. Hemen üstüne dönüp can yenilemeye devam derken Sigibum burada Kazuya ile birlikte içeri doğru dalabilir ama dalmak riskli olurdu. Begin üzerine doğru atıldılar. Kış tacını bastı Britanya.
Oy! Satışma, satışma!
Mükemmel tanklıyor. Ardından Begin de düşerken üst koridordan bir kule gelir mi diye baktığımızda gelmedi.
5 skor oldu Britanya.
Işınlanmayla beraber onu bozabilecek bir durum yok. Begin'le beraber Sigibum burada kaçabilir ama diğer kişileri eğer yakalayabilirse dediğin senaryo açıkçası gerçekleşebilir. İşte Chapo'nun savaşı dağıtması lazım. Yani düzgün bir takım oyunu görmemiz lazım bu Lord'u savunmak için çünkü geliştirilmiş Lord.
Evet. Britanya'nın ışınlarına 14 saniye kaldı. Lord savunması da ışınlanı olacak. Britanya pozisyon alabilirse, savaşta tek yemezse ihtimal var.
Devam ediyor. Lunar Sigibum. Orta koridordayken beklenilen geldi.
Oo!
3 oyuncuyu kule altına aldı. Paco ultiye bozmaya çalışıyor. Lunar havaya doğru kaldıramadı. Lord hala hayatta Chapo. Zıplatmaya çalıştı ama başarı yok. Nolan burada ejderhayı düşürüyor. Ardından kule altına doğru devam ederken Lord hala hayatta olduğunu görüyoruz. Begin savaşa sokmuyor.
Britanya, Britanya!
Kuleye vurulmaya devam ederken burada Herit bir skor da aldı. Begin Britanya'yı düşürecekken Lord asasını indirdi ve mücadeleyi bitirdi.